İlk olarak muhallebi için olan tüm malzemeleri tenceremize alıyoruz. Sütümüzü de ilave edelim. Sürekli karıştırarak kısık ateşte bildiğiniz muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyoruz. Muhallebimiz pişti. Şimdi bunu soğumaya bırakıyoruz. Kurabiye için olan tüm malzemelerimizi bir kaba alıyoruz. Güzelce yoğurup bir hamur elde ediyoruz şimdi. Tam yoğururken fark ettim. Bu arada sütümüz de vardı kurabiye hamurunun içinde. Onu da ekliyoruz. Unutmayalım. Şimdi tekrardan yoğurmaya devam ediyorum ben. Hamurumuz hazır. Hamurdan bir parça kopartalım. Şöyle elimizle biraz yuvarlayalım. Şimdi bastırarak açalım iyice yuvarlak bir şekilde elimizde. Ortasına bir miktar hazırlamış olduğumuz muhallebiden koyalım. Ortalama bir tatlı kaşığı kadar yeterli olur. Şimdi bunu kapatalım. Kurabiyemizi kapattık. Şöyle göstereyim. Yağlanmış tepsiye dizeceğiz bunu bu şekilde kapattıktan sonra. Ben şimdi geri kalan hamur ve muhallebiyle hepsini tamamlıyorum. Kurabiyelerimiz hazır. Şimdi bunları 180 derece ısıtılmış fırında ortalama 15-20 dakika kadar pişireceğim. Muhallebili kurabiyemiz hazır. Bir tabakta ben biraz kakao ile pudra şekerini karıştırıp kurabiyeleri ona batırdım. Görüntü olarak da tat olarak da çok daha lezzetli oldu. Değişik, güzel bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Biz çok beğendik. Şu anda <laughs> oğlum hatta yemek için elini uzatıyor. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.